Sevgili dinleyiciler, Meteorolojinin Sesi Radyosunda Köşe Atışı programının ikinci bölümüyle huzurlarınızdayız. Programı hazırlayan ve sunan ben Halit Sivuk ve teknik yönetmenimiz Ceyda Kaplan'la birlikte programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dünya Kupası özel programları yapıyoruz. Bugün özel bir misafirimiz var. Stüdyo konuğumuz T R T'nin duayen spikerlerinden, T R T Spor Servisi'nin abilerinden Tansu Polatkan bizlerle birlikte e, ve sohbetimiz devam ediyor. Ee, sevgili Tansu abi, tabii ilk bölümde biz e, eşleşmeleri konuştuk. Artık e, çeyrek final maçlarına e, bakalım biraz. E, az önce de e, pas atarken, araya pas atarken birkaç cümle kurmuştuk burayla ilgili. Brezilya-Kolombiya e, finali, e, çeyrek finali var ama Kolombiya belki turnuvanın en parlayan yıldızı şu anda.
Evet, şimdi özellikle Amerika takımlı, Amerika kıtasının takımlarına baktığımız zaman bu sene çok ön plana çıktılar.
Hı hı.
Bunda biraz dediğim gibi futbolun globalleşmesi ve de Arjantin gibi, Brezilya gibi futbolun çok üst düzey oynandığı yerden öğrendikleri, kaptıkları var ve bunu da sahaya çok iyi yansıttılar.
Hı hı.
Ama şu bir gerçek ki şimdi yarı final, çeyrek finalde karşı karşıya gelecek takımlara baktığımız zaman mesela bir Fransa-Almanya karşılaşması Fransa veya Almanya'nın e, kupadan elenmesine neden olacak.
Hı hı. Evet.
Belki bir Hollanda-Brezilya mücadelesi yine iki takımdan birinin finale gidememesine neden olacak. Gerçekten çeyrek final karşılaşmalarında futbol kalitesinin çok daha üst düzeye çıkacağını düşünüyorum. Çünkü bugüne kadar baktığımız zaman e, futbolda değişik bir e, sistem görmedik. Alıştığımız sistem çok e, yıldız çıkmadı. Hep bildiğimiz yıldızlar ön plandaydı. İsimlerini bildiğimiz isimler hep ön plandaydı.
Hı hı.
Ama e, bu çeyrek final karşılaşmalarında belki de e, çok farklı isimler bir kez daha kendilerini gösterme şansını bulabilirler diye düşünüyorum. Çünkü futbol kalitesi burada fark edecek. Artık telafisi olmayan maçlar, hani grup maçları puan maçlarıydı.
Hı hı hı.
Belki bir puan kaybediliyordu ama iki puan kaybediliyordu ama bir başka maçta üç puan alınarak telafi ediliyordu. Ama burada artık takımlar kazanmak zorundalar ve kazanmak için de ne mümkünse yapacaklar. İşte en son Hollanda Meksika karşılaşmasında bir Robben izledik ki tek başına takımını motive eden, maçı kazandırmak için her şeyini ortaya koyan bir adamdı ve sonunda da bir penaltı pozisyonu ki çok tartışılan bir pozisyondur.
Hı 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 hı. Evet. Evet, evet. Hı hı.
Ama sonuç olarak Hollanda'nın kazanmasını sağladı. E, Brezilya-Kolombiya karşılaşması e, enteresan bir karşılaşma olacak. Çünkü Kolombiya az önce senin belirttiğin gibi Dünya Kupası'nın parlayan bir yıldızı. Onlar da dediğim gibi Brezilya'dan birçok şey öğrendiler. Belki öğrendikleriyle Brezilya'yı zorlayacaklar.
Bu arada Brezilya için bir parantez açmak gerekirse Brezilya bizim e, hayal ettiğimiz, bizim düşündüğümüz Brezilya değil.
Hı hı.
Evvelden Brezilya takımı deyince bir Neymar gibi yedi sekiz futbolcunun bir arada olduğu bir takım aklımıza geliyordu.
Evet.
Şimdi bir tek Neymar var.
Neymar var.
Onun dışında Brezilya dünyanın diğer takımları gibi e, futbol oynayan bir takım haline gelmiş. E, o mükemmel top tekniği olan, e, rahatça e, adam geçen, e, yaratıcı futbolcuların olduğu Brezilya'nın yerine e, normal bir işte dayanıklılığı ön plana çıkaran, çok teknik kapasitesi yüksek olmayan bir takım olarak Brezilya dikkati çekti.
doksan dörtte de böyle mi kazanmışlardı Tansu abi? Brezilya.
doksan dörtte hayır, doksan dörtte bir kere futbol o zaman daha tekniğin ön planda olduğu bir dönemdi ve o tekniğini gücüyle birleştirdiği zaman Brezilya ön plana çıktı. Ama şimdi sadece futbol dayanıklılığın ön plana çıktığı bir oyun şekline gelince ve Brezilya bu teknik kapasitesini de yükseltmeyince diğer sıra takımları gibi hatta sadece dayanıklılığıyla oynayan takımlar gibi görünmeye başladı.
Hı hı.
Dolayısıyla o bizi hayal kırıklığına uğrattı. Yani bir Brezilya'da top cambazları bekledik, yaratıcı futbol bekledik, çok böyle rahat adam geçen futbolcular bekledik.
Evet.
Ama hiçbirini görmeyince de Brezilya'nın da diğer takımlar gibi dayanıklılığı ön plana çıkararak oynayan bir takım olduğunu gözledik. Bu da dünyanın gerçeği, belki dünyadaki futbolun gerçeği dayanıklılığın ön plana çıkması.
Hı hı. Evet. Sevgili dinleyiciler, e, T R T Spor Servisi'nin e, deneyimli spikerlerinden Tansu Polatkan abimizle sohbetimiz devam ediyor. E, Tansu abi, şimdi tekrar iki bin on dörde dönelim. Dinleyicilerimize bunu vaat edelim ama birazcık şimdi geriye gidelim.
Dönelim.
Sizden ricam, e, size sorum şu olacak. Kaç Dünya Kupası, kaç Avrupa Şampiyonası'na katıldınız? O turnuvalarda bulundunuz, hatırlıyor musunuz? Öyle başlayalım. Birkaç sorum daha olacak.
Evet, sekiz Dünya Kupası'na gittim.
Hı hı.
Ee, bin dokuz yüz yetmiş dörtten itibaren en son iki bin on Dünya Kupası'nda Güney Afrika'daydım. İşte bin dokuz yüz yetmiş dörtte başlayan bu macera iki bin onda sonuçlandı.
Hı hı. Hı hı.
Ee, iki sene önce de yaştan dolayı emekli oldum.
Emekli oldum.
Şimdi belki birçok futbol sever merak ediyordur niye Dünya Kupası'nda yok diye.
Evet, evet.
E, devlet biliyorsunuz altmış beş olunca yaş kapının önüne koyuyor insanları.
Hı hı hı.
Ama hafta sonları yine maç anlatmaya devam ettim. Hem e, radyoda hem Süper Lig maçları, televizyonda P T T Lig maçları.
Hı hı.
Avrupa Şampiyonası'nı hatırlamıyorum. üç veya dört Avrupa Futbol Şampiyonası olabilir.
Hı hı.
Onun dışında Şampiyonlar Ligi, e, eski adıyla Kupa Galipleri Kupası finalleri falan, o maçlar var tabii.
Kupa kayıpları. Hı hı.
Çok sayıda olimpiyat var, evet.
Olimpiyatlar falan tabii var. Hı. E tabii bu büyük bir deneyim aslında. E, yani şu anda e, sizin için e, keşke yanımızda olmasanız da arkanızdan bu güzel ifadeleri kullansak. E, yaşayan efsane diyebiliriz. E, sizin gibi ya, ya, e, diyebiliriz Tansu abi.
E, yok, o kadar abartmaya gerek yok canım. Teşekkür ederim.
Tabii bir sürü de sizin dönem arkadaşınız yine şu anda e, emekliliğini yaşıyor ya da hizmetlerine devam ediyorlar.
Sağ olun.
E, bu Dünya Kupaları içinde sizin unutamadığınız, anlattığınız maçlar içinde unutamadığınız bir karşılaşma sorsam aklınıza ilk hangisi gelir?
Şimdi tabii ki benim için çok önemli olan bin dokuz yüz yetmiş dört Dünya Kupası'nda Halit Kıvanç hocamla e, Almanya Hollanda finalini anlatmamdı.
Hı hı.
Yani meslek hayatımızın daha birinci yılı dolmamıştı ki ben e, final maçı anlattım. E, Halit Kıvanç'la e, ilgili de şöyle bir e, anımı ona da anlatmıştım. bin dokuz yüz yetmiş yılında Halit abi e, final maçı anlatıyordu.
Hı hı.
İtalya-Brezilya karşılaşmasıydı zannediyorum. on dokuz Mayıs stadının hoparlöründen e, onu bize dinletiyorlardı. Ben de o zaman futbolcuydum. Bir hazırlık maçı oynayacaktık. Tribünde oturuyordum.
Hı hı.
Bizden önceki maçın bitmesini bekliyorduk. Daha sonra biz sahaya çıkıp oynayacaktık. İşte orada Halit Kıvanç'ın sesi kulaklarımızdaydı. E, ondan tam dört yıl sonra Halit Kıvanç'la yan yana bir final maçı anlattım. Benim için unutulmaz olan bir e, maçtır o bin dokuz yüz yetmiş dörtteki Dünya Kupası finali.
Hı hı.
Onun dışında bin dokuz yüz seksen iki Dünya Kupası futbol kalitesi açısından beni çok etkilemiştir. Futboldaki değişikliğin başladığı, tekniğin artık yavaş yavaş yerini dayanıklılığa bıraktı ama yine de teknik kapasitenin ön planda olduğu bir Dünya Kupası'ydı ki benim için bin dokuz yüz seksen iki Dünya Kupası da unutulmaz bir Dünya Kupası'ydı.
İtalya doksanda da vardınız. Benim için de İtalya doksan çok özeldir çünkü ilk böyle canlı izleyebildiğim, hatır-, hatırlayabildiğim bütün maçları hatırlarım ve notlarını almışımdır.
İtalya doksan. Evet.
O Dünya Kupası'nı rica edeceğim Tansu abi, benim jenerasyon için.
İtalya Dünya Kupası'ndan aklımda kalan e, ikide bir uçakların <laughs> yahut hava yollarının e, grev yapmasıydı. O yüzden uçağa diye giderken trene binip maçlara gitmişizdir. Ucu ucuna yetişmişizdir.
Evet.
İtalya'daki Dünya Kupası da çok keyifliydi ama o kadar çok Dünya Kupası olunca hepsi birbirine karışıyor sevgili abi.
Değil mi? Hepsi karışıyor değil mi? Doğru. Şimdi, e, az önce futbol kalitesinden bahsettiniz Tansu abi. E, şöyle bir algı var. Özellikle bu Dünya Kupası başladıktan sonra, e, bu daha fazla dillendirildi. E, geçmiş Dünya Kupalarında sizin mesleğe başladığınız yıllardan itibaren gelecek olursak hep yıldızlar vardır. Cruyff'lar, Beckenbauer'ler, Pele'ler, Zico'lar, Maradona seksen altının kahramanıdır, Baggio doksanın kahramanıdır, Zidane doksan sekizin kahramanıdır ama artık böyle bir kahraman çıkmaz bu Dünya Kupalarından, Avrupa Şampiyonalarından derler diyen bir kesim var.
Tabii. Tabii.
Katılır mısınız?
E, katılmamak mümkün değil çünkü yine e, aynı noktaya geleceğiz. Artık e, teknik kapasite ikinci planda kaldığına göre yıldız futbolcunun çıkması da e, çok zor. İşte Neymar yıldız, e, Messi yıldız bildiğimiz isimler, Robben yıldız, Sneijder yıldız.
Hı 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 hı.
Ve ben mesela e, yıldızdan çok e, takıma çok yararlı olması açısından e, yanlış hatırlamıyorsam Nijerya'da Musa diye bir sağ kanat oyuncusu vardı.
Evet, evet, evet. Hı hı.
Mesela o benim e, çok hatırımda kalan bir futbolcuydu.
Hı hı.
Belki e, o takımda olmayıp da bir Avrupa'daki milli takımda olsa daha çok göze batacaktı ama yıldızlar çıkmadı. Mevcut yıldızlar hala takımlarını taşıyor duruma geldiler bu Dünya Kupası'nda.
Robben'den bahsettiniz mesela değil mi?
Robben'den bahsettik, işte Sneijder'den, Neymar'dan, Messi, bunlar hep takımlarını taşıdılar.
Neymar, Messi. Hı hı.
Yani yıldızlıklarını son andaki son hareketleriyle, son vuruşlarıyla ortaya koydular ki bu da çok önemli tabii ki. Yani yıldız oldukları orada belli oluyor.
Hı hı.
Farkları orada ortaya çıkıyor.
Evet. E, şimdi tabii, e, artık önümüzdeki döneme bakacak olursak Dünya Kupası'nın bitmesine de on bir on iki gün kaldı.
on üç Temmuz'da bitecek.
on, on üç Temmuz'da bitiyor. Evet, on iki gün, on bir gün kaldı daha doğrusu. Bugün ayın ikisi artık. Ve e, az önce de sizin de şöyle bir analiz yapmıştık. E, bir kuşak Brezilyalı, e, Fransalı, Almanyalı bir kuşak. Kolombiya yine orada. E, bir başka e, kuşaktan da Hollanda var. Yine Costa Rica var. Arjantin ve Belçika şu anda favori görünüyor. E, ve e, sizin az önce vurguladığınız gibi Tansu abi, Arjantin muhtemelen Hollanda ile çekişip oradan finale çıkmayı isteyecek. Buradan Hollanda, Brezilya, Almanya, Fransa galibiyle e, yarışıp finale çıkmak isteyecek.
Evet.
Bir Latin Amerika e, derbisi finali, yani Brezilya Arjantin finali hiç oldu mu bilmiyorum bugüne kadar Tansu abi, Dünya Kupalarında olmadı herhalde.
Olmadı galiba, evet.
Böyle bir şey olabilir mi sizce?
E şimdi buradaki e, şeye bakarsak, listeye bakarsak e, mümkün tabii. Brezilya'nın e, Kolombiya'yı elemesi, daha sonra Fransa e, Almanya maçından gelecek rakibini elemesi.
Hı hı. Hı hı. Almanya galibini. Hı hı.
E, Arjantin'in burada e, işte Belçika veya e, Amerika Birleşik Devletleri'nden birini eleyecek.
Hı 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 hı.
Daha sonra Meksika, Hollanda, Costa Rica'dan galibini eleyecek.
Hollanda, Costa Rica'nın galibini.
Dolayısıyla o şey mümkün ama e, o kadar dengeler değişiyor ki bu Dünya Kupası'nda e, bir Costa Rica'nın e, tur atlamayacağını kim garanti edebilir?
Hı hı. Değil mi?
E, bu tarafta e, Almanya mı Fransa mı hala çok kafalarda, Kolombiya gidebilir mi?
Hı hı. Kolombiya acaba gider mi?
Yani bütün bunlar e, daha şimdi dört bilinmeyenli denklem gibi.
Hı hı. <laughs> Değil mi? Belki şu anda keyifli olmaya başladı Dünya Kupası, değil mi?
E, tabii Dünya Kupası şimdi daha keyifli olacak tabii.
Şimdi hep deniyordu ki e, en gollü Dünya Kupalarından bir tanesi. Grup maçlarında işte şu kadar gol atıldı, bu kadar gol atıldı ama artık gol sayısı düştü, kalite arttı biraz.
E, tabii.
Değil mi?
Şimdi gol sayısının tabii çok olması mutlaka çok futbolun kaliteli olması anlamını taşımıyor.
Hı hı hı.
Ama e, tabii çeyrek final ve yarı final maçlarında artık takımlar çok daha farklı oynamak durumunda ve de artık rakiplerini biraz daha iyi tanımış olma durumundalar. Çünkü en azından e, teknik direktörler gruptaki e, maçlardan rakiplerini izlediler.
Hı hı.
E, çeyrek yarı e, ikinci turda nasıl oynadıklarını gözlediler.
Hı hı.
Ona göre çeyrek final programlarını, analizlerini yapacaklar ve takımlar belki de değişik bir sistemle de e, oyun alanına çıkabilirler.
Çıkabilirler. E, ve şöyle de bir e, nostalji yaşanabilir belki Tansu abi. Almanya-Arjantin finali ufukta görünüyor bir kere, bu bir.
Görünebilir tabii.
Yine Almanya-Hollanda, az önce siz bahsettiniz ya ilk e, meslek hayatınızın ilk yılında o e, Almanya-Hollanda finali ufukta görünüyor.
Evet. yetmiş dört Dünya Kupası. Evet. Evet.
E, Brezilya-Arjantin çok ilginç olabilir. Onu konuştuk az önce. Brezilya-Hollanda yine ilginç olabilir. Belçika buradan, e, Costa Rica, şey Kolombiya oradan acaba birer sürpriz yapıp da yukarı doğru çıkar mı, değil mi?
Yapabilir mi? Evet. Yani dediğim gibi çeyrek final maçları aslında e, sonucunun çok net e, kestirilemeyeceği karşılaşmalarla dolu bir dönem yaşanacak.
Evet. Dolayısıyla bu e, biz ayın dördünde ve beşinde yanılmıyorsam, evet. Yani cuma ve cumartesi gününde oynanacak ikişer karşılaşmada artık daha fotoğraf net olarak ortaya çıkacak.
Evet, dört ve beş. Ortaya çıkacak yani işte Almanya mı, Fransa mı, Brezilya mı, Kolombiya mı, öbür tarafta Hollanda mı, Costa Rica mı, işte Arjantin mi, Belçika mı, Amerika mı?
Hı hı.
Yani çok enteresan bir aşamaya geldi Dünya Kupası.
Hı hı. Evet. Tabii bizden tanıdık isimler de vardı Dünya Kupası'nda Tansu abi. Oyuncu olarak da, teknik adam olarak da ve çok sıcak bir isim Vahit Halilhodzic. E, şu anda artık Trabzonspor'la büyük ölçüde anlaştı.
Evet.
Dün gecenin kahramanlarından bir tanesi de oydu. Belki kaybeden kahramanlardandı.
Olsun tabii.
E, Tabii tabii.
Futbolda kaybetmek de var.
Löw yine e, ligimizde görev yapmış bir teknik adamdı. E, yine Carlos Alberto Parreira şu anda e, yanılmıyorsam Scolari'nin danışmanı olarak kulübede e, yer alıyor.
Danışman.
O tanıdık isimler de tabii bize hoş geliyor değil mi?
Şimdi işin üzücü tarafı bizim beğenmediğimiz isimlerin Dünya Kupası'nda olması.
Değil mi? Evet.
Del Bosque'yi beğenmedik.
Evet.
İspanya takımını Dünya Kupası'nı kazandırdı, Avrupa şampiyonu yaptı. Löw'ü dünyanın en büyük takımının başında görüyoruz. E, futbolculara bakıyoruz. Ribery Bayern Münih takımında e, yıldız. Yani biz beğenmemişiz ama e, onların değerini bilenler çok iyi değerlendirmişler.
Evet. Tabii e, Sneijder'le ilgili de e, maç gününde Hollanda-Meksika maçında e, World Scores dergisine verdiği röportajla ilgili e, maçı anlatan kardeşimiz sevgili Hünkar Mutlu da maçta nakletti. E, bununla ilgili de e, spekülasyonlar oldu ama e, Sneijder'in de Türkiye'de yeterince e, efor sarf etmediği, konsantre olmadığı şeklinde görüşler de var. Bu görüşe katılır mısınız Tansu abi?
E, katılıyorum. Şimdi Sneijder'i seyrettiğimiz e, Hollanda milli takımında Galatasaray'da koştuğundan dört beş misli fazla koştuğunu görüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yani daha büyük bir çaba sarf ettiğini görüyoruz. Kısacası Sneijder Hollanda milli takımında topa gitmeyi, topla buluşmayı istiyor.
Hı hı.
Galatasaray'da oynarken topun ona gelmesini bekliyor. Aradaki fark bu. E bu konuda Hamza Hamzaoğlu da çok güzel söyledi.
Hı hı.
Türk futbolcularından dört kat fazla para alıyor ama onlar kadar koşmuyor dedi. Bu bir gerçek.
Hı hı.
Ama bu yabancı futbolcuların çoğunluğu bu zihniyette zaten. Ve birçoğuna sorarsanız koşacak olduktan sonra niye Türkiye'de futbol oynayayım diyecek kadar da e, sevimsizler mi diyeyim, açık sözlüler mi diyeyim bilemiyorum.
Hı hı. Hı.
O kelimeyi seçmekte zorlanıyorum. Bunu yıllarca yabancı futbolcuların çoğu söylemiştir. Yani koşacak olsaydım niye Türkiye'de futbol oynayacağım demiştir.
Tabii Hollanda'yı seven dinleyicilerimiz belki şimdi bize bu sözlerimiz için e, Sneijder üzerinden konuşuyoruz ama geneli için, Türk, Türkiye'de görev yapan yabancı futbolcuların geneli için konuşuyoruz bunu ama e, bir kötü örnek verdik Hollanda'dan, bir de iyi örnek verelim.
Tabii geneli için tabii.
Dirk Kuyt. Kuyt da Fenerbahçe'de nasılsa Hollanda milli takımında da aynı efor değil mi Tansu abi?
Dikkat tabii. Tabii tabii.
O da
Tabii bu biraz da e, mesleğine saygı, mesleğin disipliniyle ilgili.
Hı hı.
İşte Robben'den bahsettik.
Hı hı.
Gerçek bir profesyonel. Kuyt öyle. Fenerbahçe'de ne kadar e, koştuysa belki Hollanda milli takımda da o kadar koşan bir futbolcu.
Hı hı.
Bu yapısıyla ilgili, meslek ahlakıyla ilgili, iş disipliniyle ilgili bir şey.
Hı hı.
Tabii artık programımızın son dakikaları e, sevgili Tansu abi e, ve bir ismi anmadan geçmeyelim. Klose. Almanya milli takımında şu anda artık Dünya Kupalarında, Dünya Kupası tarihinde rekor kırmasına bir gol kaldı.
E, Klose tabii.
on beşer golle Brezilyalı Ronaldo ile birlikte paylaşıyorlar şu anda rekoru ve bir gol daha atarsa, dün akşam çok bekledi futbol severler Löw'den Klose'yi oyuna almasını ama e, Klose ile ilgili neler söylemek istersiniz?
Evet. Şimdi Klose tabii son yıllarda Alman futbolunun yetiştirdiği en önemli golcülerden biri. E, ve Dünya Kupası'nda da sahada hepimizin, e, bütün futbol severlerin görmek istediği bir futbolcu ama tabii ki bir teknik direktörün oyun planı var.
Hı hı.
Rakibin e, durumu söz konusu. Şimdi mesela özellikle şuna takıldım ben. Mesela Lahm niye orta sahada oynatılıyormuş?
Evet, evet.
Yani teknik direktörün bir bildiği var ki Lahm'ı orta sahada oynatıyor.
Hı hı.
Yani biz bunu kilometrelerce öteden eleştirme hakkına sahip değiliz. Yani Lahm'la yaşayan, onun antrenmanını izleyen, onun kapasitesini bilen, onun oyun içinde neler yapabileceğini bilen Löw.
Çok doğru. Doğru, doğru.
Ya da o takımın teknik direktörü.
Hı hı.
Dolayısıyla yani bu yaklaşım bence yanlış. Demek ki onun bir bildiği var ki Lahm'ı orada oynatıyor. Ama ne oldu? Sakatlıktan sonra Lahm eski yerine geçti. Oyun alanı içinde bir değişiklik oldu. Dolayısıyla e, teknik direktörlerin tabii ki bir tercihleri olacaktır.
Hı hı.
Yani ben şuna inanmıyorum. Lahm fazla milli olsun, artık son Dünya Kupası oynatalım falan diye böyle bir yabancılarda böyle bir şey, böyle bir zihniyet olmaz.
Tabii canım. Öyle bir şey olmaz değil mi? Doğru.
Kim hak ediyorsa o oynar.
Evet. Sevgili Tansu abi, çok hızlı geçti program. Önümüzdeki dönemde yine misafir etmek isteriz sizi. Ee, çok teşekkür ediyoruz.
Memnuniyetle ben teşekkür ediyorum.
Ağzınıza sağlık. Söylemek istediğiniz bir şeyler varsa onu da dinleyelim.
Yok, çok teşekkür ederim. Ben çok eski bir meteoroloji radyosu dinleyicisiydim. E şimdi daha büyük keyifle dinlemeye devam edeceğim.
Çok sağ olun, eksik olmayın. Ee, sevgili dinleyiciler, bugün bir meslek büyüğümüz, bir abimiz, bir hocamız bizlerle birlikteydi. T R T, T R T Spor Servisi'nin deneyimli spikerlerinden e, Sayın Tansu Polatkan'ı misafir ettik ve Dünya Kupası'nı konuştuk. Dünya Kupası'nı en iyi de onunla konuşurduk. Çünkü sekiz Dünya Kupası'nda görev yapmış, bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Dünya Kupalarında maç anlatmaya başlamış bir isim ve sağ olsun bizi kırmadı. Bugün misafirimiz oldu. Kendisine tekrar teşekkür ediyorum sizlerin huzurunda. Önümüzdeki haftada biz Köşe Atışı programıyla Dünya Kupası özel bölümüyle yine karşınızda olacağız. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. Hoşça kalın.